Sevgili Sakaryalılar, kıymetli hanımefendiler, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, aziz kardeşlerim, hepinizi en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Maşallah Sakarya bugün gümbür gümbür geliyor. Her zamanki gibi. Sözlerimin hemen başında bu gece idrak edeceğimiz Ramazan-ı Şerif'in müjdecisi olan mübarek Berat gecenizi tebrik ediyorum. Rabbim bizleri sağlık, huzur ve afiyet içerisinde sevdiklerimizle birlikte Ramazan-ı Şerif'e kavuştursun diyorum. Başta Gazze'deki kardeşlerimiz olmak üzere gönül coğrafyamızın dört bir köşesindeki mazlumların Allah yardımcısı olsun diye dua ediyorum. Kardeşlerim, öncelikle sizlere olan teşekkür borcumuzu ifa etmek istiyorum. Geçen sene Mayıs ayında tarihimizin en kritik seçimlerinden birini yaşadık. 14, 18, 14, 28 Mayıs seçimleri Türkiye'nin demokrasi ve kalkınma mücadelesinde daima örnek gösterilecektir.